Ki yalnız dünya hayatının devamı için lüzumlu ilimlerdir. Bakın dikkat edin. Matematik, hendese yani geometri, fizik, coğrafya, astronomi, biyoloji, sosyoloji, tarih gibi ilimlerdir. Bunların öğrenilmesi vacibi alel kifaye denildi. Farz-ı kifaye aslında burada kastet. Yani farz-ı kifaye nedir? Ümmeti Muhammed'de bu ilimler yok olduğunda, kimse bunu öğrenmediğinde ya da yeterli düzeyde yeterli kişi bunu öğrenmediğinde ümmeti Muhammed'in hepsinin günahkar olduğu ilimler. Bakın bunun içinde neyi saydı arkadaşlar? Sosyoloji, tarih, astronomi, coğrafya vesaire. Çünkü neden? Müslümanlar bu ilimleri öğrenmediklerinde geri kalıyorlar. Belirli üzerlerine vacip olan şeyleri gerçekleştiremiyorlar. Zelil düşüyorlar vesaire vesaire birçok sebepten dolayı burada ne diyor? Bunlar diyor farz-ı kifaye denen, vacip alel kifaye denil diyor. Tıbbın farz-ı kifaye olduğu hakkında icma da naklolunmaktadır. Herkes bunu söylemiştir vesaire diyor. Diyor ki bakın işte vurucu noktaya geldik arkadaşlar. Bakın eğer bu ilimlerle iştigal eden alim ilimde tekamül eder ve ilmini ahirete vesile kılarsa fıkıh ilmini tahsil eden zevat gibi peygambere mirasçı olur.